Gel. Ay canı bir. Vallahi canı bir. Nereye gitti? yirmi dört sana bir şey demem ama alırım yine de. Hop yat aşağı gülüm.
Clear!
Ya Ozan abi yani yapamıyorsun bu sporu, niye yapıyorsun? Bak şimdi nasıl öldürüyorum seni. Seyret.
Nice shot!
Ya biz de Noel Baba değiliz ama zamanında çok bacadan içeri girdik be. Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla da karşınızdayım. Arkadaşlar Avrupa Ü Ş N sıralamasındaki sekseninci sıradaki oyuncuyla vs atacağız şimdi arkadaşlar. Çok var ya efsane bir şey olacak. Bakalım nasıl olacak. on kill e, şey M yedi ile on kill de M yirmi dört ile oynayacağız. Arkadaşlar şimdiden siz beğeni bir de adını sen, o sesi geliyor lan bana.
Hi.
Abone olun. Bir saniye.
Hi. Sesin geliyor mu?
Bana sesi geliyor. Alo.
Emin de sesi geliyor lan.
Aa benim sesim ona gidiyor. Dur kapatalım da arkadaşlar. <laughs> Yerimizi merimizi.
Team match, let's go.
O zaman ne yapalım? Başlayalım. on kill dediğim gibi M yedi, on kill'den M yirmi dört oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Burada. Ozan abi. Tamam. Oha ne oldu lan?
First point for the red team!
Bir saniye ne oldu lan? Saçma bir bug'a girdik. Neredesin abi? Bir saniye. Burada bir yerlerde. Hop. Gülüm. Abi nasıl düşmezsin ya? yirmi bir canı kalmış. Allah kahretmesin ya. Gördüm seni. Abi böyle prefire yok. Yemin ediyorum böyle bir prefire yok ya. Ozan abi ayıp ediyorsun. üç sıfır ne? Gar- Arkadaşlar gerçekten çok süper oynuyor. Vallahi gerçekten çok süper. Ayrıca kendisi de bir, bir saniye. Allah, Allah kahretmesin. Kendisinin Nimo T V'de canlı yayın açıyor. Ee, onun da şu anda zaten ekrana gelmiştir. Nimo T V'deki şeyi. Neredesin abi? Hop hop hop.
Killing spree for the red team!
Abi şaka gibi adam. Aa, kas kalmış ya. Ayıplığa bak, kas kalmış ya. Ben bu skoru ama var ya M yedide alırsın, bir şey diyemem. Arkadaşlar dört parmak jiroskop oyuncusu. Full jiroskop, dört parmak iPad Pro doksan. Ay! La bir şey anlatıyoruz şurada ya Ozan abi. Dediğim gibi dört parmak full jiroskop iPad Pro doksan F P S oyuncusu kendisi. O yüzden de zaten benim telefonumda kasıyor. <laughs> Ozan abi. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. yedi sıfır ne ya? Yemin ediyorum yedi sıfır ne ya? Çok süper oynuyor lan adam. Dur bir saniye.
Reloading!
Prefire oynayacağım bir saniye. Ben basmayacağım onu.
Cover me!
O gelsin. Gülüm.
Killed!
Ya ne oldu abi?
Reloading!
Ben basınca ölüyorum. Sen basınca alıyoruz. Şu an bu kendisi var ya, bunu izlediğinde bana nasıl söver ben bilmiyorum ama. <laughs> Fazla adamın üstüne vur. Ay!
Yat aşağı. Gel. Ay canı bir. Vallahi canı bir. Nereye gitti? Duvarın arkasına. Oha nereye gitti lan? Ya Allah belanı kaldıra. Nasıl gittin sen oraya ya? Lan iki puan kaldı. Bak vallahi sekiz iki ne ya? Vallahi sekiz iki ne ya? Tamam gel. Ya abi. <laughs> Ya abi. Arkadaşlar jiroskop gerçekten sıkıntı. Bir de iPad Pro oynuyor abi. doksan F P S ne demek yani, bir düşünün lütfen. Ben burada otuz F P S oynuyorum. Şu an ölmesi lazımdı. Abi yok, ölmesi lazım yani. Ha bir saniye, M yirmi dörde. Evet arkadaşlar M yirmi dörde de geçiyoruz. Şimdi M yirmi dörtten gel Ozan abi.
Cover me!
Sadece gel. Ozan yani jiroskopta fazla M yirmi dört sana bir şey demem ama alırım yine bir şey.
Enemy down!
Hop yat aşağı gülüm. Öyle gidip Avrupa sıralamasına geçmek değil, M yirmi dört oynayacaksın. Geliyor. Gönlümün efendisi. Oy. Adama bak, Firavun altı, M yirmi dört desen her şeyde deseni var adamın ya. Gel buraya, gel gel gel. Bir saniye, canım canım az. Canım az. Yani mantıklı olaraktan doğru. Olsun. Ama M yirmi dörtten alırım. Bayağı leş alırım senden. Hiç dert etme. Gel abi. Yuu, vuramadım. Yat aşağı Ozan abi.
Expired!
Öyle canlı yanaşmak değil bu işler. O değil. Bir kill alıyoruz. <laughs> Sanki oyunu yenmişiz gibi. Lan quick atamadım adama ya. Allah belanı kaldır. O nasıl vuruş ya?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Kız bir sus. Vay babanın kemiğine. Abi alacağım. Senden daha çok leş alacağım. Bekle. Bekle sadece bitti de. altı, altı puanı kaldı onun. altı leşin oyun bitiyor.
Clear!
Yat aşağı. Ver şu A V M'yi. A V M ile vurmam lazım onu. Gel o konteynerden. Ne yapıyorsun orada? Bak şimdi nasıl öldürüyorum seni. Seyret.
Nice shot!
Ya biz de Noel Baba değiliz ama zamanında çok bacadan içeri girdik be. Bu maçı ben alacağım. Görün de bakın. Yani bundan sonraki maçı ben. <laughs> Bir saniye.
Clear!
Ya Ozan abi, yani yapamıyorsun bu sporu, niye yapıyorsun? Şu doksan F P S var ya, ben de bir gün alacağım. O ne lan? Lan lan lan. Allah belanı kahrede. Ya var ya. Şu an telefonumdaki kasmayı hissedebiliyorum yani. Bak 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 bak. Evet gördünüz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Güm. Ey gidi ey. sekiz oğlum, aramızda on, on fark var ama yani arkadaşlar doğru olaraktan adam sıralamada doksan F P S, dört parmak, jiroskop. Tam biz de dört parmak oynuyoruz ama jiroskopumuz jiroskopumuz yok. doksan F P S'imiz yok. otuz F P S, altmış F P S fark var aramızda. Vermeyeceğim o son kill sana, vermeyeceğim. Gel buraya. Bir tane yedi. Tava atacağım. Tava atacağım. Gel buraya. Yok ya, tava atayım da beni öldürsün.
The red team is in the lead.
Keşke tava atsaydım. Arkadaşlar V S'miz bu kadar. Adam güzel bir şekilde elimize verdi. <laughs> Helal olsun, ellerine sağlık. Bu tür e, hani eğer ki istersenizse daha fazla Avrupa sıralamasındaki oyuncularla V S atmaya devam ederim. Siz yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Görüşmek üzere. Videom hoşunuza gittiyse videomu da beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yorumlarda Avrupa sıralamasındaki oyuncularla V S atmamı isteyebilirsiniz.